Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Odam Hobim kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber ikinci videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, önceki bölüm hatırladığınız üzere balıkları tanıtmıştım. Şimdi aşağıya güzel bir üretimhane tarzı bir yer açmaya karar verdim. Bunun üstünde birkaç araştırma yaptım. Yer yaptım. Nasıl diyeyim? İşte bu videoda onları göstereceğim size. Öncelikle bir kanala abone olup beğenirseniz çok teşekkür ediyorum. Hemen tanıtmaya başlayayım. Arkadaşlar hatırladığınız üzere size bir kuş göstermemiştim. Ani bir kuş alımı oldu. Vardı aslında da burada değildi. Getirdim onları. Şöyle bir önce göstereyim. Burada bir takım muhabbetim var. Yeşil erkek. Arkadaki dişi zaten anlayanlar bilir. Yuvalarına taktım yan tarafa bu şekilde. Yine eş tuttular zaten bunlar da. İşte suyu, kumudur, yemidir. Tam takım. Arada bir haşlanmış yumurta veriyorum kabukla beraber. Kabuğu, kalsiyum. Onun haricinde üst katına geçtiğimizde ise bir takım bülbülüm var. Şu şekilde erkek yuvalıktan çıksın. Şu şekilde yuvalı da yeni örüyorlar. Gösterebilirsem. Flash açayım görün. Oğlum dur, göre diyor. Arkadaşlar görüyorsunuz, örüyor yuvayı yeni. Erkek dişi böyle. Dedim flash kapatayım. Bu şekilde burası. Üst tarafa geçtiğimizde arkadaşlar bir tane muhabbet kuşum var burada. Bu tümörlü. Hani üreyemiyor, uçamıyor, yürüyemiyor. Ben bunu sevap olsun diye aldım. Hani bakayım hayatı boyunca güzel bir hayat geçirsin diye aldım. Bunu birkaç kere salacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, hani videolarda belki salarım öbürkü videoda. Üst tarafa geldiğimizde arkadaşlar burada bir takım bülbülüm daha var. Bunların yavrusu şuradaki açık dişi, şu dişi. Arkadaşlar buradaki dişiler kavga etmiş. Bu dişi kötü durumda. Şu an ilaç falan takviyesi yaptım. B vitamini falan. Erkeği bu. Bilezikli zaten. Çift bilezikli. Güzel bir erkek. Daha önce yavru alamış bir çift. Kumunu koydum aynı şekilde. Su, kalamar ve yem. Bunlar da tam takım. Hemen yan bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar ani gelişmiş bir karar. Ben ya uzun süredir arıyordum. Denk geldi. Onu da alayım dedim. Buraya da bir hamster yaptım arkadaşlar. Bir dişi bir erkek. Hemen çıkaralım. Bunlar biraz talaşta oynayınca çıkıyor. Gel. Gel. Arkadaşlar bu dişi büyük ihtimal hamile bu. Gel oğlum. Yok pardon, bu erkek herhalde. Tam <laughs> renklerinden hatırlıyorum. Gelin ne? Şu şekilde arkadaşlar, şu erkek içeriye giren, bu dişi büyük ihtimal dişi hamile arkadaşlar. Şu şekilde. Çıp çıp çıp. Ele alışkınlarmış. Herhangi bir ısırma yapmıyorlar. Bazen ısırıyorlar tabii, çok sıkıntı. Bunlar da Gonzales hamster diye geçiyor arkadaşlar. Büyük ihtimal dişimiz hamile. Aldığım yerde çok erkek ve dişi karışıktı. Büyük ihtimal yavrular da vardı orada.
Bakın şu şekilde dişi hamile zaten karnından belli oluyordu. Büyük ihtimalle hamiledir. Pardon bir dakika. Yemlerini koydum. Biraz kedi maması dediler. Birkaç şöyle ödül maması falan verdim. Yani ödül maması, kedi maması öyle karışık besliyorum. Sulukları şuraya da bir şekilde küp koydum. İçine girip çıkıyorlar. Büyük ihtimal oraya yavrularsa oraya yavrular. Yani bu şekilde arkadaşlar hani kuşlar bu şekilde, daha kuş geleceğim. Burada boş kafeslerim falan var. Bunun tabii ki ışığı ledi falan var da bunu şu şekilde göstereyim. Burada prizm yok, o yüzden koyamıyorum. Büyük ihtimal bakın erkek yuvaya giriyor bakın. Görüyor zaten erkek yuvayı örüyor. Büyük ihtimal bir sonraki videoda yavrular çıkar. Bu da hamile, yaklaşık 2 hafta içinde doğurur diye umuyorum. Doğurmazsa büyük ihtimal zaten hamile değildir. Ya da yeni hamiledir diye umuyorum. Şöyle bir genişten göstereyim bu köşeyi. Arkadaşlar akvaryumları indireceğim. Büyük ihtimal burada akvaryum sıkıntısından dolayı lepistes besleyeceğim. Ya da balığı bırakacağım, kuş olacak sadece. Hani yorumlarınızı bekliyorum. Balığa devam et ya da hamsterla kuşa devam et diyorsanız ona göre bir karar alacağım. Ya bu şekilde ortamım bu şekilde oldu. Tabii eksiklerim daha çok, hani yorumlara yazarsanız onlara dikkat alıp ekleme yaparım tabii ki üstüne. Hani hamsterda arkadaşlar tabii bu sadece bir dişi bir erkek yapmayacağım. Birkaç renk arıyorum. Koyu kahverengi olur, beyaz olur. Biraz renk çoğunluğunu yapacağım. Siyah olur. Böyle Gonzales'e dişi arayacağım. Erkeğim var zaten. Bir dişi bir erkek var. Tek erkek bana yeter diye umuyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar. Sizi şuradan bir genişten bir daha alayım. Tabii kafeslerde sulukları, yemlikleri, örgü teli attım yuvaya. Yuvayı örüyor. Aa bak erkek bir daha girdi çıkıyor bakın. Bak erkek yuvada zaten çıktı. Bunlar beyaz arkadaşlar, bakın beyaz açık dişi. Üstteki bülbüllerim de normal klasik dişi erkek. Dişi çok kötü durumda, ölür büyük ihtimal. Yeni dişi alacağız gibi görünüyor bu videodan. Arkadaşlar bu şekilde hani size de bir tanıtım yapmış olduğum kısa bir video olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda inşallah güzel haberlerle karşınıza çıkacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.